Ülkemizin birçok bölgesinde çok önemli orman yangınları cereyan etti. Dolayısıyla en çok Antalya bölgesinde, Marmaris bölgesinde, Adana'ya kadar uzanan şeritin her tarafında ormanlarda büyük zayiat meydana geldi. Ama ancak bu telafi hem devlet gücü hem de bizlerin yardımı, vatandaşın yardımıyla birlikte ormanlar tekrar ağaçlandırılacak inşallah. Önemli olan tabii verilen can zayiatlar. Onlara, ailelerine başsağlığı diliyoruz. Biz Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu olarak 2 milyonun üstündeki esnaf teşkilatımıza 82 birlik 13 mesleki federasyonla birlikte bir genelge yayınladık. Sizin ve aileniz için her birinizin birer ormanlara ağaçlık yapmanızın imkanınız ölçüsünde en az bir ağaçla katkıda bulunmanız, dolayısıyla milyonlarca ağacın tekrar ülkemize kazandırılması ile ilgili bir çalışma başlattık. Bununla ilgili genelge yaptıktan sonra birlik ve federasyon başkanlarıyla da bu konuyu görüştük. İnşallah ki can zayiatının dışındaki bu ormanlarımızın yeniden yeşereceği günleri hep birlikte göreceğiz ve yaraları kısa zamanda sarmış olacağız. Bu hususta konfederasyon olarak elimizden geleni yapmaya gayret edeceğiz. İnşallah ki bu ormanların yeniden ülkemize kazandırılmasında bizim de çorbada tuzumuz olsun esprisiyle katkı sunmaya devam edeceğiz.